Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Katıl üyeliği için katıl üyeliği olarak Telegram grubumuza gelebilirsiniz diyelim ve yayınımıza başlayalım. Şimdi değerli dostlar, dün son iki gün yani pazartesi salı günü kırmızı mumlar almıştık ve tehlikeli mumlardı. Bugün burada ilk defa gün içerisinde sabah bakın şu bölgeye bir temas olmuştu dün biliyorsunuz. Ne demiştik arkadaşlar? Eğer iki tane rakam vereceğiz dedik size. Rakamın birisi kaçtı? 9780. Eğer 9780'in altına verirlerse burada maalesef aşağı yönlü yeni dip yapma, hatta şuradaki gap'i kapatma, yeni dip yapma potansiyeli karşı karşıya kalabiliriz dedik. Tam tersi bu bölgeden alım yapılırsa ve özellikle şu 9945'in üstüne atar tutunursak yukarı yönlü bir hareket gelme potansiyeli var dedik. Şimdi yapı itibariyle burada net bir fincan kulp oluşmuş durumda. Eğer yapı tamamen çalışırsa, şurası çalışırsa zaten bakın sadece şurası çalışsa bile bizi şu bölgeye yani 10.055-10.060 bandına atabilirler arkadaşlar. Yani yarınki hedefimiz teknik olarak burası. Yani ama fincan kulpun tamamını çalıştıracak derlerse bu biraz daha yukarıya nerelere alabilirler? 11.000, 10.100'lere kadar, 10.110'lara kadar yukarıda bir marjımız var. Ama şu bölge çok güçlü biliyorsunuz. Yani şurası çok aşırı derecede güçlü bir yer. 10.050 seviyesi. Dolayısıyla yukarıda bir 80-90 puanlık yarın bir marj var. %1'in üzerinde bir yükseliş olursa arkadaşlar şuraya kadar alma potansiyelleri var. Yarın enflasyon verisi açıklanıyor. Son dakika bankalara gelen alımla inşallah yarın bir aksilik olmazsa, piyasanın beklediği şekilde bir veri gelirse burada yükselişin hızlı bir şekilde devam edip kaç gündür geçemediğimiz şu 10.050 bandını inşallah bu sefer geçeriz arkadaşlar ki bu bölgeden hızlı bir şekilde uzaklaşırız. Şurası bizim için hala en güçlü direnç hatlarından bir tanesi. Eğer burayı geçersek sonra neresi arkadaşlar? Sonrası bu 10.150 gelecek. Yani 10.050 yarın bizim için hayati önem taşıyor. 10.050'yi geçemezsek arkadaşlar, 10.050'yi geçemezsek tekrar aşağı basarlar. Onu da söylemiş olayım. 10.050 bizim için çok çok önemli. 10.050'yi kıramazsak tekrar bizi arkadaşlar aşağı basma potansiyelleri var. Onun için bizim burayı kırıp bir şekilde yukarıya doğru hareketimizin güçlü bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Yapı güzel, net bir fincan kulp var. Buradaki Fincan kulpun hedefi 10.050 bölgesi. 10.050'yi geçersek yapı itibariyle 10.150'ye kadar alma potansiyelleri var ama arada şuradaki fincan kulp hedefi 10.100, daha sonra da 10.150'ye alabilirler. Yani endeksle ilgili hala verilen rakamlar hala geçerli. Kıymetli dostlar, burada bakacağımız şey kesinlikle bakacağımız durum şu arkadaşlar. Biz burada 10.050'nin üstüne atacak mıyız? Atamayacak mıyız? Şuraya bakacağız kesinlikle. Eğer 10.050'nin üstüne atarsak 10.100 ve 10.150. Buradan herhangi bir yerden geri döner şu mavi hattı kırarsak tekrar aşağı baskı gelir. Yani bizim şu 9570'ten gelen şöyle bir ufak trend çizdik. Şu son dibe değen gün içerisinde geri çekilme de buradan tepki aldı. Dolayısıyla biz şu mavi hattı kırmadığımız sürece sıkıntı yok diyeceğiz ve yönümüz yukarı diyeceğiz. Tabii bir de yolda giderken şu bölge kaçmış 10.000. 10.000'in hemen üstünde de şurada düşen bir hattımız var. Burası da maalesef direnç olarak karşımıza gelecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi endeks olarak söyleyeceğimiz bu endeksle ilgili sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde dönelim. Yani şey olarak 10.050, 10.100 ve 10.150 önümüzdeki güçlü direnç hatları diyebiliriz kıymetli dostlar. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakalım. Bu arada unutmadan arkadaşlar bugün kandil biliyorsunuz. Hepinizin kandilde mübarek olsun. Hayırlı kandiller diliyorum. Yayının başında söylemeyi unuttuk. Kudret Bey, Mümin Bey, Mehmet Topal, teşekkür ederiz. Hiç Ripple, Süleyman Süleyman, Hüseyin Başpınar, Gani Bey, teşekkür ederiz. Saniye Hanım, Hasan Çilek, Ali Vardar, teşekkür ederiz. Pegasus denmiş arkadaşlar. Pegasus'tan başlayalım. Pegasus bugün ne yaptı acaba? Yapısı bayağı sıkıntılıydı Pegasus'un. İnşallah dönmüş şeyi vermiştir arkadaşlar. Hala yani şu hat, yani şuraya temas gelmiş arkadaşlar. Bu kanalın alt bandına temas gelmiş. Hala olumsuz. Yani 228'leri geçerse bir hareket gelebilir. 228. Asıl geçmesi gereken yer 246 ama hala güçlü bir şey yok. Arkadaşlar OYAK'ta ben hiçbir problem olduğunu düşünmüyorum. Hep bu çok soruluyor. Teknik olarak benim açımdan bu kağıt yön yukarı. Yani burada bir problemimiz yok. Eğer şu 25'in üstüne atarsa 28 ve 32 teknik olarak hedef diyebiliriz. Bahri Bey teşekkür ederiz. Türk Traktör denmiş arkadaşlar. Türk Traktör.
788. Burayı geçerse burada bir fincan kulp oluşumu var. Hareket yukarı gelip dönebilir. 788 geçmesi lazım Türk Traktör'ün. Ülke Hanım, Bülent Ülkü, Serkan Aydoğdu teşekkür ederiz. Aksa demiş ki Aksa verdiğiniz hedefe geldi. Yani yeni hedef için yeni yapılar. Yani buranın üstünde tutunursa yeni hedef verilebilir ama şu an için çok mümkün görünmüyor. Teknik olarak bizim öngördüğümüz yere gelmiş. Şurası hedefti, burayı görmüş. Şimdi durum nedir? Yani eğer burada tutunursa, bakın şu bölgenin üstüne tutunursa yeni hedefler verilebilir. Ya da geri çekilip bir fincan kulp yaparsa. Bir geri çekilme bitsin. Siz sadece dikkat edin, şu bölgenin altı 10.95. 10.95'in altına gelirse günlükte tekrar negatife döner. Dönmez, buralara kadar gelir bir fincan kulp yaparsa tekrar yeni hedefler verilebilir. Şu an için burada 12, 13'lerin üstü tutunma gerekiyor. Öyle söyleyelim. 13. Cihan Bey teşekkür ederiz. Küçük Haller demiş ki hocam az bile konuşuyorsunuz. Siz olmasanız endeks hareketlerini tahmin etmemiz çok zor. Teşekkür ederiz. Dinlemek istemeyen kendini dinlesin. Zaten YouTube'da işe yarar günlük bilgi veren az insan var demiş. Teşekkür ederiz Küçük Aliler. Entra demiş. Yani arkadaş da aslında çok şey yapmadı ama bazı şeyleri çok vurguluyorsunuz dedi. Ama yapı gereği vurgulamak zorundayız. Çünkü biz burada ders vermiyoruz. Her gün yeniden analiz yaptığımız için ister istemez bir gün sonrasını, bir gün öncesini bilgi vermek zorundayız. Entram 8.70'i geçmesi lazım. Tahsin Bey. Yaşar Bey, Atakan Bey, İhsan Bey teşekkür ederiz. Hitit Bilgisayar denmiş. Yani Hitit Bilgisayar benim açımdan teknik hedefine geldi. Yeni hedef veremem maalesef burada. Sadece şunu söyleyebiliriz. Burada yani bizim için şurası hedefti, orası da gelmiş. Hitit Bilgisayar çizimleri kaldıralım. Şu yapı ne yapmış? Bir de buna bakacağım. Yani biz tamamen yapısal analize göre hareket ettiğimiz için yani evet burası gelmiş. Daha yukarıda gitmiş hatta bakın. Yani şurası normalde 49 bölgesi hedefmiş. Yani yeni hedef verme şansımız yok maalesef. Geri çekilebilir. Burada 40 bölgesinin üstünde kalırsa tekrar bir hareket gelebilir ama taban yapmış herhalde.
Zül Bey, Gürcan Bey, Ferhan Durmaz, Harun Özçetin, Mustafa Gürgöz, Dinçer Darıcalı. Teşekkür ederiz. Nuri Küçük demiş ki sizin endeks aşağı giderken benim senetler yukarı gidiyor. O zaman tebrik ederim sizi. Güzel senet seçmişsiniz. Çünkü günlükte al vermeyen hisseler endeks %1 düşüyorsa onları %3 düşüyor. Günlükte al vermiş hisselerde tam tersi olur. Endeks 2 düşüyorsa onlar 1 düşüyor arkadaşlar. Yani o yüzden güçlü günlükte al vermiş hisseleri seçmek lazım. Nuri Bey'i de tebrik ediyoruz bu konuda. Teoman Bey, Mehmet Demet, Hacı Hüseyin Bey'i teşekkür ederiz. Var. Veli Bey, vadeli durum, yani biz vadeli endeksle takip ediyoruz. Kuar. Olumsuz ya. Bakın şurayı kırdıktan sonra hedef vermişiz. Hedefine gelmiş. Yani şu bölgenin üstüne tutunursa saatlikte bir al verir demişiz ama yeni bir yapı yok ve bu yapı da gereğini yapar mı? Yani isterlerse şuraya kadar 3.80'lere kadar alabilirler. Şuradaki çanak gereği ama alırlar mı onu bilemiyorum. Bak şurası. 3.77'ymiş. Yapı çok da güzel değil. Ahmet Çimbaş teşekkür ederiz. Kocaer denmiş arkadaşlar. Hacimde artış var denmiş. 15.60'ı geçmesi lazım Kocaer'in. 15.60 geçmezse bir şey yok. 15.60'ı geçerse şu maviyi de kırabilir. Ercan Bey'i teşekkür ederiz. Kırımları günlük mum kapanışına göre beklemek bazen işten geçmesine neden olabilir. Bu yüzden saatlik veya 4 saatlik mum kapanışları takip etmek gerekir demiş Tamer Bey. Hatta kırılım hacimli ve iri gövdeli ise kapanış beklemeden pozisyon almak gerekebilir. Yani biz saatlik takip ediyoruz, öyle söyleyeyim. Tamer Bey, ben tüm hisse senetlerinde günlük beklemiyorum. Hisse senetlerinde günlük aslında doğru olan ama özellikle endekste kesinlikle saatlik, hatta 15 dakikalıkta bile işlem açıyoruz endekste. Ertekin Bey teşekkür ederiz. Dohol denmiş. Doğan Holding 15.60'ın üstünde al verir. 15.60. Burada bir tobo görüntüsü var. Şuraya geçmesi lazım. Tamam. 15.60. Emkel'in grafiği güzeldi. Ne yaptı Emkel bir bakalım. Emkel. Tobo vardı. Evet. Tobo kırmış ama hoş değil. Yani geri çekilme hoş olmamış. Şu bölge güçlü direnç hattıydı. Tutunursa bakın 16'nın üstüne tutunursa 15.96'nın üstüne şuraya kadar alabilirler. Burada bir tobo görüntüsü var. Ama şu bölge çok güçlü, onu da söyleyeyim. Çok güçlü direnç hattı.
Horoz olum Horoz şu ufak yapı ama ana yapı hedefine gelmedi. Bak fincan kulp var. Ana yapı hedefine gelmedi. Şurasıydı. Bugün 7.40'lık düşüş. Hoş olmamış. Burada dikkat edin, 66'nın altına sarkarsa biraz aşağı basabilirler. LM, KD, Limak, Doğu. Limak'ta 37 hedefimiz var. Arkadaşlar Limak'ta 37. Çimsa. Çimsa bizim en güçlü gördüğümüz kağıtlardan, hiçbir sıkıntı yok demiştik. Bugün ne yaptı bakalım. Çimsa yön yukarı. Arkadaşlar problem yok. Çimsa'da, Oyak'ta, Akçansa'da. Bakın bu bölge eğer üstünde tutunursa 49, 51 ve 73 hedefimiz var. Patek 117'yi geçmesi lazım. İsmen'de bozulma var mı? Geri mi geldi İsmen? Bozulma yok arkadaşlar. Bugün geri gelse de bozulma yok. Yani İsmen'de benim açımdan 44'ün üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. K, Z, G, Y, O. Ya Kuzu Grup şurada yapı oluşturdu ama devam etmedi. Tek olumlu taraf şu düşen hattın kırılması. Ama görüntü olumsuza dönmüş tekrar maalesef. Adem Bey. Kalekim 36'yı geçmezse bu kağıtta bir şey değil arkadaşlar. 36'nın üstünde yukarı yönlü hareket devam edebilir. 36. Bakın şurası geçecek. Bugün %7'ye yakın yükseliş var ama yapı güzel. Umarım geçer. Burayı geçerse devamını bekleriz. Fade. Arkadaşlar Fade'de bilmiyorum burası fincan kulp olarak şey yapar mı, çalıştırır mı? 18-15 tamam mı? Şuraları geçmesi lazım. Bakın şu bölge. Şurada ufak yapı oluşturdu. Gereğini yapamadı. Yani döner 18'in üstüne atarsa bir hareket gelebilir. Konka denmiş arkadaşlar. Konka çok da olumlu değil arkadaşlar maalesef. Çok da olumlu değil. Yani ana yapıda sıkıntı var. Şu bölge kırılmış. Yani yukarı gitmekte çok da istekli olmayabilir. Yani burada şu 43'leri geçerse bu sefer 46'lar, sonra 50'ler. Yani yapı çok çok şey değil. Şu mavi düşene kadar bu kağıt süründürür sizi. Şu düşen mavi hat var ya, bura kırılana kadar bu kağıt çok uğraştırır gibi duruyor. Öyle söyleyelim. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.